Merhaba arkadaşlar. Apartman ve site yönetimi ile ilgili serimizin devamı olan bu videomun konusu kiracılar. Diğer bir deyimle apartman ve sitelerde kiracı olarak kalan insanların o apartman ve sitelerin genel giderlerine nasıl katılacağı konusunu ele alıp inceleyeceğimiz bir video olacak bu video. Günümüzde özellikle kiracılar ile mal sahipleri ya da kiracılar ile apartman ve site yöneticileri arasında bu konuda çok ciddi sorunlar, problemler yaşanabilmektedir. Bunun nedeni de yasalarda bu konuda çok net belirlemeler, hükümler olmamasından kaynaklanmaktadır. Yani kiracıların oturdukları, kiraladıkları bağımsız bölümlerin içinde bulunduğu binanın, ana yapının ya da sitenin genel giderlerinden hangisine katılma zorunluluğu var, hangisini ödeme zorunluluğu var, hangisini mal sahibi ödemek zorundadır sorularına çok net yanıt veren açık bir uygulama yönetmeliği yok veya yasada da bu konuda çok net tanımlamalar yapılmamış. Özellikle ortak giderlerin katılımı konusunda diğer konularda olduğu gibi tek ölçü, tek kriter 634 sayılı yasanın ilgili maddesidir. Bu da 20. maddedir. 20. maddede kat maliklerinin sorumluluğu, eğer aralarında aksine bir anlaşma yoksa her kat maliki içinde bulunduğu, yani katını, dairesinin içinde bulunduğu ana yapının ortak giderlerine arsa payı oranında katılmak zorundadır der. Yani kat maliklerine, mal sahiplerine arsa payları oranında o binanın genel giderlerine, ortak giderlerine katılma zorunluluğu getirilmiş. Bu 20. maddedeki tanımlama mal sahipleriyle ilgili bir tanımlama. Aynı yasanın 22. maddesinde mal sahiplerinin yanı sıra ortak giderlere katılma konusunda kiracılara veya o bağımsız bölümü, o daireyi, iş yerini kiralamış olmanın yanı sıra orada sükna hakkıyla oturan ya da intifa hakkına sahip olduğu için sürekli orayı kullanan insanlara da mal sahibiyle birlikte müşterek müteselsilen sorumluluk getirmiş. Yani müştereken sorumluluk getirmiş. Bu tanımlama o kadar geniş kapsamlı bir tanımlama yapılmış ki bunun içerisinde site görevlilerinin, apartman görevlilerinin, kapıcıların tazminatlarının ödenmesi de dahil edilmiş. Bu maddedeki tanımlama pratikte birçok çelişkili uygulamaların ortaya çıkmasına da neden olmuş. Onun için ben bu sorunu daha ayrıntılı, nelerin yapılıp nelerin yapılamayacağını tek tek ele alarak incelemek istiyorum. İlk önce kiracıların durumunu vergi açısından ele almak, o konuda neleri ödemek zorunda olduklarını belirlemek gerekir diye düşünüyorum.
Örneğin ister iş yeri olsun, isterse konut mesken olsun, belediyelerin gelir elde etmesine dair kanuna bağlı olarak bir çevre temizlik vergisi ödenir. Çevre ve temizlik vergisini kiracılar ödemek zorundadır. Çünkü yasada çevre ve temizlik vergisi söz konusu bağımsız bölümü kullananlar tarafından ödenir denilmektedir. Peki kiracının ödemesi gereken başka bir vergi var mı? Kiracının kullandığı yer iş yeri olarak kullanılıyorsa, dükkansa, mağazaysa, restoransa, üretim yapılan bir işletme ise ve stopaja tabi ise stopaj vergisini de kiracının ödemesi gerekir. Mal sahibinin bu iki vergiyle uzak yakın ilgisi yoktur. Emlak vergisi mal sahibinin sorumluluğundadır. Kiracı emlak vergisini asla ödemez. Pratikte çok farklı biçimleriyle karşılaştığımız bir ödeme biçimi daha var. O da zorunlu deprem sigortasıdır. Diğer bir deyimle DASK. Özellikle bütün kiralamalarda eğer DASK poliçesi alınmamışsa, zorunlu deprem sigortası yapılmamışsa orada kiracı olarak herhangi bir işletme kurulumu veya normal bir aile yaşamı sürdürmek mümkün değil. Yani kiralama işini gerçekleştirebilmek için, elektrik, su aboneliklerini alabilmek için mutlaka zorunlu deprem sigortası yapmak gerekir. Zorunlu deprem sigortası ile ilgili yasada zorunlu deprem sigortasını mal sahipleri ile intifak sahiplerinin yapma zorunluluğu var. Yani zorunlu deprem sigortasını mal sahibi adına kesileceği için kiracılar ödemek zorunda değil. O poliçeyi ödemiş olsalar bile kiradan düşmeleri gerekir. Günümüzde birçok mal sahibi o deprem sigortası poliçesini de kiracılara devretmek, onlardan parasını almak yoluna gidebilmektedir. Bu konuda kiralayan insanlar bu gerçeği bilirler, istedikleri gibi davranabilirler. Ama onu ödeme zorunlulukları yoktur. Peki kiracının sorumluluğunu belirledik. Kiracılar hangi ortak giderleri ana yapının, yani sitenin, binanın, apartmanın hangi ortak giderlerini karşılarlar, hangilerini karşılamazlar sorusuna şimdi tek tek cevap verelim. Önce şunu söyleyeyim. Kiracının ödemeyeceği giderler nelerdir? Genel giderler nelerdir? Örnek verelim. Ana gayrimenkulü boyuyorsunuz, apartmanı boyuyorsunuz. Onu boya yapıyorsunuz, mantoluyorsunuz, mantolamasını yapıyorsunuz veya yalıtımını yapıyorsunuz. Bu ana yapıya yapılan yatırım işlemidir. Bu tür bir harcamaya kiracı katılmak zorunda değildir. Havuz var, mevcut bir havuzu yeniliyorsunuz, yeniden havuz kuruyorsunuz. Bu da bir yatırım işlemidir, bir yatırım harcamasıdır. Buna da kiracının katılması gerekmiyor. Su deposunu yeniliyorsunuz. Yeni bir depo alıyorsunuz, yeni bir tank koyuyorsunuz. Bu da bir demirbaş yatırımıdır. Yatırım harcamasıdır. Buna da kiracı katılmaz. Bunu mal sahibi ödemek zorundadır. Asansörü yeniliyorsunuz. Yeni bir asansör yapıyorsunuz binaya. Buna kesinlikle kiracı katılmaz. Mal sahibinin ödemesi gerekir. Otoparkın üstüne bir şey yapıyorsunuz. Kapatma, kaplama için ayrı bir inşaat yapıyorsunuz. Bu da bir yatırım harcamasıdır. Bunun ödemesine de kiracı katılmaz. Bu ödemeyi mal sahibi yapmak zorundadır. Örnek verelim. Başka bir şey diyelim ki kamelya yapılıyor. Bu bir demirbaş yapımıdır. Onun harcamasına da kiracı katılmaz. Peki kiracıların katılması gereken şeyler yok mudur? Elbette vardır. Mesela kiracılar her şeyden önce o ana yapının, o sitenin, o apartmanın temizlik giderlerine katılmak zorundadırlar. Temizlik, bakım, onarım giderlerine kesinlikle katılmak zorundadırlar. Yani burada ölçü şu, onları tek tek sıralayacağım. Ölçü şu, yapılan harcama eğer bir demirbaş harcaması, bir yatırım harcaması değil, işletme harcaması ise kiracı ona katılmak zorundadır. İşletme harcaması nedir sorusuna basit örneklerle yanıt verelim. Asansörün rutin bakım kontrolü için yapılan harcama bir işletme harcamasıdır. Asansörün bakımının, temizliğinin yapılması ile ilgili yapılan harcama işletme harcamasıdır. O harcamaya mutlaka kiracı tarafından o harcama ödenmelidir. Veya benzeri su tankının, işte elektrik ve su tesisatlarının bakımı, onarımı, rutin bakımı, onarımı konusunda bir şeyler yapılması gerekiyorsa onlar işletme harcamasıdır. O harcamaya mutlaka katılması gerekir. Genel olarak apartmanın temizliğine ve bakımına katkı sunan apartman görevlisinin, apartman çalışanının, site görevlisinin net maaşının ödenmesiyle ilgili harcamaya kiracı katılmak zorundadır. Ancak burada o apartman görevlisinin, çalışanının tazminatıyla ilgili birikimine kesinlikle mal sahibi katılmalıdır. Bu kiracının katılması gereken bir şey değil.
Apartmanın ortak su, elektrik giderleriyle ilgili harcamalara kiracı katılmalı, o karşılamalıdır. Bu tür şeyleri düşündüğümüzde temel ölçü şu: eğer bir harcama demirbaş oluşturma, yeni bir yatırım yaratma, yani yatırım harcaması değilse binayla ilgili, ana yapıyla ilgili veya siteyle ilgili böyle bir yatırım harcaması değilse kiracı mutlaka o harcamaya kendisine düşen pay oranında, arsa payı oranında ödemesini yapmalıdır. Eğer yapılan harcama bir demirbaş oluşumunu, demirbaş yatırımını meydana getiriyorsa, yatırım harcamasıysa, kalıcı demirbaş bir şeyin oluşmasına neden oluyorsa o harcama mal sahibine aittir. Kiracı onu ödese bile kiradan düşürme hakkına sahiptir. O zaman şöyle diyelim. Yasada bu konuda çok net ayrıntılı şeyler olmamasına rağmen özellikle uygulamada genel kabul görmüş, bu konuda birçok mahkeme kararlarında da bu durum teyit edilmiştir. Eğer harcamalar işletmeden kaynaklı ortak yerlerin, ortak alanların işletilmesinden kaynaklı bir harcamaysa kiracılar bu harcamalara katılmalıdır. Bu harcamaları karşılamalıdır. Değilse mal sahiplerinin bu harcamaları ödemesi gerekir. Peki yönetici aidatı ödemeyen kiracı hakkında dava açılabilir mi? Yani diyelim ki yönetici kira aidatlarını ödemeyen kiracı hakkında dava açma hakkına sahip midir? Evet. Yöneticilerin veya kat maliklerinden herhangi birisinin aidatını ödemeyen kiracı ile mal sahibi adına dava açma hakkı vardır. İkisine birlikte veya ikisinden herhangi birisi için dava açabilir. Bu tür açılmış davalar kabul edilmiş ve davacı lehine çözülmüş dava örnekleri de var. Peki aidatlarını ödememiş olan kiracıya karşı kat maliki yani mal sahibi dava açma hakkına sahip midir? İcra takibi yaptırma hakkına sahip midir? Evet, kanunlarımızda bu konuda mal sahiplerine verilmiş bir dava açma hakkı var. Ancak bunun için yapılması gereken şey şudur. Mal sahibi öncelikle ödenmemiş bütün aidatları yönetime veya yöneticiye öder, onların makbuzunu alır. O tahsil makbuzları ile birlikte kiracı aleyhine bu ödenmemiş olan aidatların yeniden alınması için dava açabilir. Bu tür davalarda açılmış, kazanmış davalar var.
Aidatlarını ödemeyen ama kirasını düzenli ödeyen bir kiracı olduğunu düşünelim. Bunun için tahliye davası açılabilir mi? Evet, bu da Borçlar Kanunu'nun 315. maddesinde tanınmış bir hak. Bu konuda açılmış, Yargıtay'da sonuçlanmış davalar da var. Eğer kiracı aidatlarını ödememişse mal sahibi bu nedenle tahliye davası açabiliyor ve haklı gerekçe sayılarak o kiracının kiraladığı bağımsız bölümünden tahliyesi kararı da çıkabiliyor. Bu konuda söylenebilecekler şimdilik bu kadar. Ancak soracağınız sorularla bu meseleyi daha da ayrıntılandırmak, örnek mahkeme kararları ile ele alıp incelemek mümkün. Bu kadarıyla şimdilik yetinmekte yarar var. İzlediğiniz için teşekkür ederim.